Araştırma gemisi önemli bir çalışma için birazdan yola çıkmaya hazırlanıyor. İzmir Alsancak Limanı'ndan Kuşadası'na doğru hareket edecek ve Kuşadası Körfezi'nde incelemelerini gerçekleştirecek. 30 Ekim'in ardından, o depremin ardından çok canlar kaybetmiştik ve maalesef onun üzüntülerini hala yaşıyoruz ama deprem de hayatımızın bir parçası. İşte bu araştırma bu nedenle de çok önemli. Yanımda iki değerli konuğum var. Ve hemen söyleyeyim, Sanayi Teknoloji Bakan Yardımcısı Mehmet Fatih Kacır'la başlayacağız. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Bu çalışma hakkında biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
Evet, siz de ifade ettiniz. Gerçekten biz depremlerin yoğun olarak yaşandığı bir coğrafyadayız. Ve 30 Ekim 2020'de İzmir'de 6.9 büyüklüğünde bir deprem yaşamıştık. 117 canımızı kaybetmiştik. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Ülkemize bir kez daha geçmiş olsun diyorum. Biz TÜBİTAK olarak tabii deprem araştırmalarını yoğun olarak sürdürüyor ve destekliyoruz. Fakat bugüne kadarki deprem araştırmalarımızın çok büyük bir kısmı kara tarafındaki fayların hareketliliğine ilişkin araştırmalardı. Biz bu İzmir depremiyle birlikte bir çalışma başlattık. Önce onu ifade edeyim. Bir hızlı destek programıyla ülkemizin neresinde deprem yaşanıyor olursa olsun ilk 24 saat içinde ki depremin hemen ardından yapılacak çalışmalar çok kritik. İlk 24 saat içinde bütün bilim insanlarımızı bölgeye gönderiyoruz araştırmalarını yürütmek üzere ve İzmir depreminden sonra da 5 farklı projeyi bu kapsamda desteklemiştik. Bir hafta boyunca burada bilim insanlarımız araştırmalarını gerçekleştirmişlerdi. Fakat bugün burada sefere uğurladığımız TÜBİTAK Marmara Araştırma Gemisi ile birlikte bir ilki daha gerçekleştiriyoruz. İlk kez tümüyle milli imkanlarla bir deniz araştırmasını deprem alanında başlatmış olacağız. Bu gemimiz 10 gün boyunca farklı üniversitelerden bilim insanlarımızın katıldığı bir araştırma programına ev sahipliği yapacak ve hem ulusal sularımızda hem uluslararası sularda bu gemimiz görev yapıyor olacak. Bizim son dönemde farklı üniversitelerden bilim insanlarımızı bir arada desteklediğimiz programlar var biliyorsunuz. Covid'de TÜBİTAK Türkiye Covid-19 platformunu kurduk. 500'e yakın araştırmacımız 20'ye yakın projede hem yerli aşı geliştirme projelerinde hem ilaç geliştirme projelerinde ortak hedefler doğrultusunda çalışıyorlar. Yine Antarktika seferlerimizi biliyorsunuz düzenliyoruz. Çok farklı üniversitelerden bilim insanlarımız kutup araştırmalarını bir arada yürütüyorlar. Bu da bu anlamda da bir ilke ev sahipliği yapmış olacak ve bizim bundan sonra deprem alanında bütün üniversitelerdeki bilim insanlarımızı bir arada desteklediğimiz programlara bir başlangıç niteliğinde olacak. Burada İstanbul Teknik Üniversitesi, ODTÜ, 9 Eylül Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi'nden bilim insanlarımız bir arada olacaklar. AFAD'ın önemli destekleri var. Deniz Kuvvetleri'nin ve TürkSat'ın özellikle iletişimde çok önemli destekleri var. Kendilerine de şükranlarımızı sunuyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal. Efendim çok önemli çalışmalara tabii imza atıyorsunuz. Bu da onlardan biri.
Biraz daha detay alabilir miyiz? Mesela nasıl bu araştırma gerçekleşecek ve uluslararası sularda hem de uluslararası sularla birlikte kendi sularımızda da bir araştırma olacak.
Evet.
Önemli bir rota oluşturacak herhalde, değil mi?
Evet. Tabii biz her zaman depremden sonra biliyorsunuz televizyonlarımızda işte bilim insanlarımız veya bu konuda söz hakkı olan herkes bunu değerlendiriyor ve çoğu zaman da hep esasında niçin önceden bunları yapmadık diyoruz. Biz bu kez diyoruz ki biz bunları önceden planlamamız gerekiyordu. Şu an bu sefer de bu amaca yönelik ve geçmişte bunları TÜBİTAK kendi himayesinde, kendi araştırmacılarıyla yürütüyordu. Bu sürecin, yani depremin çok güçlük içeren bir konu olduğu ve farklı disiplinlerin, farklı yetkinliklerin bir arada olmasının gerekliliğiyle birlikte biz hemen 30 Ekim tarihindeki deprem sonrası ne yazık ki, ama buradan dedik ki madem geleceğe yönelik biz bunu bir fırsat noktası, yani güçlü bir fırsata dönüştürebilir miyiz diye ilgili tüm üniversitelerimizle bir araya geldik. İşte AFAD'la, Deniz Kuvvetleri Komutanlığımız, Seyir Hidrografi ve Oşinografi Daire Başkanlığı bir araya gelindi ve bu planlama yapıldı. 2 yıl boyunca devam edecek olan bir proje bu. Evet. Dolayısıyla 40 kişiyi yer alıyor bu projede ve biraz önce Bakan Yardımcımız da ifade etti. Biz kendi ülkemizdeki topraklarımızdaki yer altındaki şeyi biliyoruz. Yani fay hatlarını. Evet. Ama bunların denize uzantılarında bilgi eksikliği var. Uluslararası veriler de buna yeterli değil. Dolayısıyla bizim bu yapmış olduğumuz çalışma hem ülkemiz için hem de insanlık için, yani tüm uluslararası boyutta bir veri üretmiş olacağız ve bu verileri de bu çalışma yaklaşımımız, yani bütün bilgiyi ortaklaşa üreteceğimiz için tüm kamuoyuyla da paylaşılacak. Yani dolayısıyla hem kendi ülkemiz için hem başta işte yani yakın coğrafyamızdaki Yunanistan ve diğer ülkeler olmak üzere bu bilgileri de paylaşan bir ülke durumunda olacağız. Bilim temelli yaklaşımla nasıl aşı ilaç çalışmalarında birlikte çalışıyorsak bu alanda da ülkemizdeki bilim insanlarımızla ve ilgili kurumlarımızla birlikte çalışıyor olacağız.
Çok teşekkür ederiz. Evet, iki değerli konuğum vardı. Bu çok önemli projeyle ilgili tüm detayları aldık ve gemi artık son hazırlıklarını tamamladı. Birazdan yola çıkacak ve 10 gün 24 saat boyunca hizmet edecek ve denizdeki aslında fayları incelemiş olacak. O faylarla ilgili veriler de tabii ki bir rota vermiş olacak bize bundan sonra yaşanacak depremlerle ilgili olarak.
Gamze, sana ve değerli konuklarına teşekkür ediyorum. Son dönemde oldukça hareketlilik olan noktalardan bir tanesiydi.